Evi yanarken halısını temizlemeye çalışan adamın hikayesini biliyor musunuz? Ümmetin coğrafyası Orta Doğu'dan Orta Asya'ya kadar şu an bir ateş çemberine dönmüş durumunda. Müslümanlar zulme uğruyor, çocuklar yetim kalıyor, mazlumlar seslerini duyuracak bir el arıyor. Peki biz ne yapıyoruz? Bir aileyi düşünün, evin içi ateşlerle dolmuş ama o bir kenarda oturup halısındaki lekeyi temizlemeye çalışıyor. Sizce bu akıllıca mı? Elbette değil. Bu mevcut şartları kavramayan bir zihniyetin örneğidir ve ne yazık ki ümmetin şu andaki durumunu yansıtıyor. Çevremiz ateş altındayken bizim ilk görevimiz müminlerin dertlerine derman olabilmek, şuuru ve adaleti yaymaktır. Bugün üzerimize düşen çocuklarımıza ilim öğretmek, zulmü sonlandıracak adımlar atmak ve kardeşlik duygularımızı yeniden canlandırmaktır. Misvak tutmanın ya da zikir sayısını değil, birliğin ve sevginin, şuura dayalı bir dayanışmanın peşinden gitmenin zamanıdır. Zikir ve ibadetler elbette çok değerli ancak bu dünyada zulme karşı durmak, mazlumların yanında olmak da o kadar önemlidir. Hadi gelin şu ayeti hatırlayalım. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, dağılmayın. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Birlik, sevgi ve adalet için harekete geçme zamanı. Eğer gerçekten bir şeyleri değiştirmek istiyorsak bu sorumluluğu taşımamız gerekiyor. Bugün yapacağımız her bir adım bir zulmün sonlanmasına vesile olabilir. Hadi hep birlikte şuuru yükseltelim, sevgiyle birbirimize destek olalım ve zalime karşı duralım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını örnek almak hayatımızın her alanında önceliğimiz olmalıdır. Ya sen?